Tamam anne, merak etme. Tamam. İzmir'e gidince arayın, tamam mı? Teyzeme de çok selamlar. Öpüyorum hepinizi.
Neredelermiş?
Yalova'ya geçmişler. Ya tutturdu illa otobüste gidelim diye. Uçaktan korkuyor da.
Ne yapsın kadıncağız?
Muhabbetiniz iyi vallahi maşallah. Otobüse binene kadar da susmadınız.
Sevdim ben Hayriye teyzeyi. Dünya iyisi. Ha, bu arada. Yanımdan bir saniye bile olsa ayrılmıyorsun.
O ne demek?
Onlar dönene kadar bana emanetsin. Söz verdim annene.
Çok iyi yaptın ya, aferin.
Hadi sür sür, önüne bak.
Ne yapıyorsun Emre?
Telsiz bozuldu galiba ya.
Sen bozacaksın şimdi. Bırak. Yok olay falan işte.
Nasıl ya? Sabahtan beri devriyedeyiz. Bir kere bile ses çıkmaz mı?
Suçlular izne çıkmışlar bugün.
Ne yapsak? Merkeze mi döneceğiz?
Luna Park'a mı gitsek?
Ciddi misin?
<laughs> Ya senin bu saflığın ne olacak hiç bilmiyorum vallahi bak.
Hmm.
<laughs> Hadi gidelim.
Dur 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 dur.
Ne oldu? Hmm. <laughs> Sen basket oynayacaksın.
Ee, bizim de bir parke geçmişimiz var Aslı Hanım.
Hadi canım.
Her iki günümdeysem affetmem.
Ee, hadi gel bakalım o zaman. Hadi göreceğiz.
Hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar. Bize de yer var mı?
Var abicim, gelin.
Tamam. Kim kimsiniz?
Ben Emir abi.
Ben sizle olurum, Aslı da onlardan.
Tamam, ben buradayım. Uyar bana, sizle olayım.
Hadi bakalım.
Sende de var numaralar vallahi.
Ee, olsun o kadar.
<laughs> Dur bakalım, geç.
Hadi seninle oynamana izin vereyim biraz.
Allah Allah. Trash talk ha?
Ee, az N B A izlemedik.
Ah. Pas hadi.
Abla son sayı.
Son sayı. Neyine?
Atamayacağın için. Bence sen düşün.
Ha, hadi bakalım. Ah. Ah.
Aslı, ne oldu, iyi misin?
Ah. Hmm, ah, ayağıma burktum ya.
Hadi gel, hemen hastaneye gidiyoruz. Gel.
Ee, gerek yok.
Gel, gir koluma hadi.
Ah, ah, ah.
Abla iyi misin?
Ayağımı burktum ya. Bir şey yok.
Abla geçmiş olsun ya.
Arkadaşlar sağ olun. Size iyi eğlenceler.
Geçmiş olsun. Sağ olun abi.
Çok acıyor mu ya?
Ya düşerken burktum. Of.
Tamam, buz bulurum ben şimdi, gel.
Ya, ah, ah.
Geçmiş olsun abla.
Sağ olun.
Sağ ol.
Of. Ya şişmez inşallah.
Hemen buz koyduk. Şişmez, merak etme.
İnşallah. Tamam. Ben tutarım ya.
Hmm. Yapabileceğim bir şey var mı?
Yok aslında ya. Bundan sonrasını ben halledebilirim.
Ne yapayım? Seni bu halde bırakıp gideyim mi?
Ya sen bilirsin. Yani yoruldun sen de. Git evine dinlen.
Peki. Bir ihtiyacın olursa ara. Gelirim hemen.
Hı hı. Tamam. Ben biraz uzanayım şurada. Ah! Ah!
Yok yok, ben seni bu halde bırakamam.
Ben ne yapacağım ya? Yarına kadar düzelmezse.
Önce bir sakin ol. Yaslan arkana. Uzat.
Ah.
Bu su olmuş iyice ya. Bir değiştireyim ben. Yeni buz alayım. Hemen getiriyorum. Ben dönmeden hareket bile etmiyorsun, tamam mı? Geçti mi sızısı?
Ya geçti sayılır da biraz sızlıyor.
Çok hareket ettirme. Çok şişmedi de bak. Sabah hiçbir şeyin kalmaz.
Ya umarım kalmaz.
Acıktın mı? Bir şeyler hazırlayayım sana.
Ya aç değilim aslında.
Nasıl değilsin Aslı? Öğlen birlikteydik. Onunla duruyorsun ya.
Annem çorba yapmıştı.
Tamam, getireyim ben. Sen kımıldamıyorsun.
Tamam.
Limon da sıkayım mı çorbaya?
Çok severim.
Ben de.
Ya Emre, ben kendim de yiyebilirim. Elim tutuyor.
Bak konuşurken bile hareket ediyorsun. Hiç sesini çıkarmadan çorbanı iç. Aç bakayım ağzını. Heh.
Abartma istersen.
Şşş. Aç ağzını aç. Aç bakayım. Heh. Dur gel.
Ya of.
Hadi bir daha. Hop. Hadi bakalım.
Hmm, yeter.
Al.
Mandalina çok güzel bir meyve değil mi ya?
Yani işte. Güzel mandalina.
Ne yapıyorsun ya? Lifleriyle birlikte yiyeceksin. Öyle daha faydalı.
Ya ben dişime takılıyor benim. Sevmiyorum öyle.
Ya sen beni dinle. Yarına sağlam çıkmak istiyorsan her vitaminden faydalanman lazım.
Sen niye bu kadar çok seviyorsun mandalinayı?
Ne bileyim, çocukluktan işte. Annem çok severdi. Kabuklarını kuruturdu. Ihlamura da katar zorla içirirdi bana.
Aa, ıhlamur da var evde.
İstiyor musun? Kaynatırım iki dakikada.
Ee, mutfakta, en üst çekmecede.
Tamam. Getiriyorum şimdi. Soyma liflerini. Hmm. Mis gibi de kokuyor. Ve prensesimiz uyudu nihayet. Tatlı rüyalar prenses. Aslı?
Hadi kalk. Geç kalacağız yoksa.
Sen ne ara uyandın ya?
Hala konuşuyor. Hadi başla hadi.
İyisin değil mi?
İyiyim ya. Şişmedi. Yani ağrısı da geçti. Suçlu kovalamaya hazırım.
Güzel. Sevindim.
Bak, e, bende kaldığını kimseye söylemiyorsun, tamam mı? Büyük arıza çıkarırım.
Tabii canım. Zaten refakatçi olarak kaldım. İyileşmene yardım ettim. Başka ne yaptık ki?
Ya ne yapacaktık ki? Saçma sapan konuşma ya.
Oo, bayağı gecikmişiz.
E,
Hadi çıkalım. Hayatımda yediğim en güzel kısa kahvaltıydı.
ne yaptık ki diyor bir de ya.